Şimdi videodaki amacım başka. Yani şunun şu amacım hassasiyetliğini göstermek falan değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Şunu bıraktım bir kenara. Ürün bu. Şöyle görebilirsek çevireyim bakın. Şurada bir fatura var yani ya da kanal her neyse. Buraya şu kürek kısmı oturuyor. Ürünün özelliği şu abi. Bırak Türkiye'yi, dünyada bile yok. Bu uzayda bile yok. Daha bunu yapan olmadı. Bu komple elmas. Madenlerin, çelik madenlerinin içindeki en sert malzeme. Farklı bir üretim şekli var. Türkiye'de üretilmiyor, onu da söyleyeyim. Ayrıca bu ürün de dışarıda yapıldı. Kırılma, bükülme, eğrilme, esneme, öyle bir ihtimal yok. Çok farklı bir ürün. Yani herkesin en çok dertli olduğu konu neydi? Bunların bükülmesi, işte esnemesi, eğrilmesi, aşınmasıydı. Artık böyle bir şey yok. Bunu makineyle beraber veriyoruz yanında. Bir daha asla e, gittiği yerden geri gelmiyor. Arıza olayı bitmiştir abi. Çok hassas, çok aşırı düzgün bir ürün. Şu bizim eski kullandığımız çelikler. Bunlarla da az iş yapmadık ama zaten şuradan belli. İşte ısır işlemi olduğu falan. Şuradaki noktadan belli. Bunda öyle bir şey yok. Bu komple elmas. Çok özel bir malzeme. Ağırlığından da belli zaten. Ömür boyu garantili. Yani bir ömür boyu e, deforme olmayan bir ürün. Şeyine de bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Nerede o? Ağırlığı bile iki katı. Şu bizim eski kullandığımız çelik. Koydum abi. Kaç gram? yirmi üç gram. yirmi üç. Aldım bunu. Yeni ürünü koyuyorum üstüne. Tam iki kat ağırlığında. Yani şöyle eline al. Ağırlığından da belli zaten. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Bu iyiliğimi de unutmayın. Bu sektöre bir iyiliğim olsun. Hiç kimsenin yapmadığını yine ben yaptım.